Serium perum pre do re ben.
Yeah.
Dikkatli dinleyin bayanlar ve baylar. İşte beat size, kulak verin bana gangstalar. Ayağında kundurayla bol bir pantolonla sen. Sen kimdin abi bilmiyorum ki, aptal çingen. Hayatımda kaç trackle öğrendim rap bana. Kaç yaşındasın, o boyla rap yapar mı baksana. Kaçsana kulak as gidersin ormana. İki saniyede freestyle hadi kaçsana. Gangsta kaldır eli dinle beni line. Mekan belli oldu sanki İzmir style. Rapime saygı duy önce beni dinle. Bu lafları al içine bana cevap verme. Taktik aldım kankiden taktım sana aniden. Vites misin oğlum lan, çok da oldum harbiden. Seni de gördük eski yıllar uğrunaydın acilen. Kayıtta en yakın arkadaş Zeki Müren.
Freestyle çok gel tak kolu karakol. Beni kesmez kes lafı bitir hardcore. yedi artı on yedi rap'i öğretiriz. Sana yaş farkı gelmezse söyleriz. Dilime kemeri takamadan bir beni bir dinlemen gerekli. Lafını kesmeden süratle tarzı kopana vermeli. Tarzı kaydı raplerin üstü kaldı sende. Fazla borç yapma moruk, psikopatım ben de.
Dilimin üstünde benim kelimeler hani dilin. Dilim bir Türkçe olsa rapim bir bilim değil. Karşıyaka street style ben böyleyim. Fazla bir şey yapmadım, bir dakika beni bir dinleyin. Hasta sen misin söyle bana neredesin? Bombaladım parçalarla harbiden çok delisin. Cami önündeki bu mendilci mi sensin? Fiyat kadar anca sen selpakçı teyzesin. Ah.